Arkadaşlar Mojang. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama az değiliz. Yeni şeyler yapıyorum. Bakın bu benim. Şimdi welcome welcome diye adam bana seslendi. Diyor ki adam bana, hangi oyun alacaksın diyor. Ben de bakalım dedim. Ben merak ettim. Böyle bakacaktım. Ama aklıma geldi ki adamı ne soracağım? Pires beni takip et diye adam. Takip edelim bakalım abi. Sana bu oyunlardan vereyim mi? Oo, gayet de olur abi. Abi evet seç. Bakalım oynayalım onu. Hadi play. Olmaz. Abi bunu bize ver. Karakterimizi seçtik arkadaşlar. Onun. Survil. Hayatta kalacağız ha. Yayımız da var. Oğlum çok güzeliz. Harika harika. Ama arkadaşlar bu ne? Nasıl parlıyor? Tamam anladım abi anladım. Hadi ben çıkacağım. Tamam 3 günüm var. Bir de 3. Birinci günüm. Hayatta kalacağım. Bu ne? Bu düğmeye basarsam olur. Tam düğmeyi şuraya koyayım arkadaşlar. Basalım. Bastım. Elimde dursun genellikle. Ona! Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ne oluyor? Bir canım gitti, öldü. Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Sohbete bir şey yazamıyorum. Benim. Zaman durdur. Zaman durdur. Arkadaşlar çok korkunç. Ne oluyor burada? Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Japonya aç. Tamam. Arkadaşlar ne yapabilirim başka? Abi aklımda el hareket yapacağım. Aç gitsin kilitlerin hepsini. Macera yaratıcı işte. Aha. Murat'ın arkadaşlar dünya benim sana. Şuraya bir geçsen. Değişik bir şeyler var mı? Bakacağız. Oho. Arkadaşlar item alalım.
Bak şu elmas seti giy. Oh, daha çok arkadaşlar hile yapıyorum. Sakın açıklamaya. Okulda sınırlı ya arkadaşlar. Oh. Bunu arkadaşlar merak ettim mi? Hı. Bunlar ne? Aşal teccar. Mar ne ya? Ne oluyor ya bu? Bu boşuna abi ben şuradan. Bakalım ne var. Bir şey yok aynı. Bunlar ne? Oo. Ben 3 gün alacak diyorlar ya arkadaşlar. Aklımda çok harika bir fikir var. Hayır hayır hayır. Hadi hadi. Geliyorlar geliyorlar. Arkadaşlar hile yaptım ama abi mecburum, bu ne? El hareket yap, el hareket yapacağım ama bu dünyada nedense yapamıyorum. Dur abi yapayım seni. Deneyeceğim deneyeceğim. Gel bakalım. Skin deneyeyim yani. Yok. Ya abi farklı skin değil. Ne oluyor? Oğlum. Anam, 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 anam. Hayır hayır hayır. Ne oldu lan? Ana. Hayır. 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 Öleceğim arkadaşlar. Öleceğim öleceğim öleceğim. Şu boss'u denemeden bir yere gitmiyorum. Boss dene, boss dene. Arkadaşlar boss'u deneyemiyorum. Deneyemiyorum. Hadi dene. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? What? Allah Allah, oyun bir şey oldu, oyun bir şey oldu, oyun bir şey oldu. İnşallah bilmem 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 bilmem. Ye, ye, kaç, kaç. Ne oldu? Motor gitti. Ne oldu ya birden? Abi öldüm. Aslında oyundan çıkmam gerekirdi. Ama gerçek oyundan çıkarttı beni. Allah Allah, bir şey var herhalde. Bir bak var. Arkadaşlar herhalde bir bak oldu. Durun bakayım. Baka bakayım hemen. Tamam bak normal. Aa, kurdum modda bir şey mi? Onu da bakayım. Vits yok. APK onda da yok. Gidelim bir daha.
Abi ben böyle oyuna girmeyeceğim. Oyundan çıktıysam güzelce orada duruyorsam kaç dakika olmuş. Oyundan çıktıysam ya da nasıl diyeyim, dışarıya çıktıysak dışarıda ben dışarı çıkacağım, bakacağım be. Oyun yerine geri gelirim, o kolay. Ya koordinat alırım. Aklımda bir şey var. Oyuna toprak sokacağım. Sokacağım hatta. Toprak al sokacağım. Nasıl becereceğim ama bilmiyorum. El hareketi olmuyor ki, yapacağım ama karakterim yok. Karakterim. Nikrosunu istemiyorum ama bundaysa bu gerçek Minecraft'ın sahibinin sunucusu. Onlar gelirse filmini hatırlarsın. Film oldu. Ben izledim YouTube'da. Sinemalarda diye birisi yayına koymuş. Ben izledim. Ölmez diye bir domuz vardı. Köye gitmişlerdi. Savaş olmuştu falan. Durun arkadaşlar, bir mod yükleyeceğim. 2 dakikanızı böleceğim. Potions bas. Bunu bas. Close menu bastığımda bitiyor. Neden? Aa, oldu. İnşallah oyun moduna sokamam belki. Ne bileyim benim de oyuna bir mod oldu benim. Ben şu adam yanına gideceğim. Benim karakterim. Karakter. Karakter yok mu ya? Yok. Ben bir dakika bir dışarı çıkıyorum. Oraya gittim ne şey olur. Burada oyun oynuyorum. Bu fena değil bunun. Tamam. Girdim bir şey girdim. Böyle normal hesabımdayım. İnşallah normal. Normal değil. Normal yok. Liste var. Ne anlamadım ki.
Olmadı. Bir daha hadi. Hadi. Ay ne yapacağımızı anlamadım da düz gideyim ben yine. Abi süzülmem. Burada çok tehlikeli. Evet. Hadi hadi. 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 Hadi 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 hadi. Olmadı. Olmadı. Ana olmadı. Bir canım var. Bu oyunu kaybedemem ya. Oyundan çıkıp çıkıp duruyorsunuz. On kollarını ağrıyor orada. Piklinleştim. Abi pek yukarıdan giderim ben özellikle. İlme falan. İlk varsa atlarım. Yok. Zaman. Zaman bence. Bakın böyle bir şey yapmayacağım. Böyle bir hatanın anasını satayım be. Yani. Bir daha oyun oynayacağım. Böyle şunu oynayacağım. Elektro oynamayacağım. Bu ne? Karakter değiştirebilsek de benim aram sıkıldım ya. Sıkıldım. Mavi şey 10. 4 var. 3, 2, 1, 1, 1, 1, 0, go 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 go. Ne yapıyoruz ya biz bunda? Burası var. Ben buna gidiyorum. Hayır hayır, ben buraya gideceğim abi. Çünkü abi elit. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya abi bunlardan kaçacağız. Anladım. Abi çok iyi anladım. Sessizce. Burayı kıracağız. Anladım abi. Ben geçiyorum. Korkmayalım orada. Ulan. Ulan. Ulan hepinizi ben buradan yaparım biliyor. Öğren benim bir elaketim olsaydı. Ben hepsine ödetirdim. Ne yapardım siz de bilirsiniz. Yağmur oldu. Şimdi torturuyorum karakterime bakın çok bak oldu. Niye çıkardım biliyor musun?
Hayır, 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 hayır. Aklımda fikir var. Aklımda bir fikir var. Arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz, şimdi yapacağım. Arkadaşlar, el hareketiyle bu olmuyor istediğim. Normalde ben el hareketim oluyor ama bu neden olmuyor? Buraya Nars S N N U S A N U S. Arkadaşlar, benim dediğim yapmayın bence. Benim aklıma bile geçmiyor. Kafama bir şey attım. Bu ne? İç bulant. Kusacağım onların üstüne.